Merhaba arkadaşlar. on birinci sınıfların ilk konusu olan atomun kuantum modeliyle devam ediyoruz. Ben size atomun kuantum modelinden bahsetmeden önce Bohr atom modelini anlattım. Atomun kuantum modeli aslında modern atom modelidir. Aynı şeydir. Yeni ismiyle kullanacağız. Yani bu sene müfredatta geçen ismiyle atomun kuantum modeli diyebiliriz. Ee, diğer modellerde sadece tek bir bilim adamı çalışmışken atomun kuantum modelinde birçok bilim adamı var ve bunların söylediği şeylerin hepsini tek tek inceleyeceğiz. Şimdi atomun kuantum modeline göre bir kere atom aynı bir soğana benziyor. Nasıl bir soğandan bir kabuk çıkarttığınız zaman kalın bir kabuktur. İkinci kabuğu çıkarttığınız yine kalın bir kabuktur. Üçüncü kabuğu çıkarttığınız yine kalın bir kabuktur. Aslında atomun kuantum modelinde e, bilim adamlarının söylediği şey atomun her katmanında alt enerji düzeylerinin olduğu iddia ediliyor. Mesela birinci kabuk, ikinci kabuk, üçüncü kabuk ve dördüncü kabuktayız ama her bir kabukta altında alt enerji düzeyi olduğunu iddia ediyorlar. Şimdi peki nedir bu alt enerji düzeyleri? Bu alt enerji düzeylerine orbital deniliyor. Orbitalin tanımı üniversite sınavında çıkmıştı, o yüzden önemlidir. Elektronun bulunma olasılığının en fazla olduğu bölgedir ve dört çeşit alt enerji düzeyi yani orbital vardır. S orbitali, P orbitali, D orbitali ve F orbitali. Bunların hepsi alt enerji düzeyidir yani orbitaldir. Biz normalde birinci enerji düzeyinin yani birinci kabuğun, ikinci enerji düzeyinin, ikinci kabuğun, üçüncü enerji düzeyinin, üçüncü kabuğun olduğunu zaten biliyoruz ama atomun kuantum modeline göre aslında her bir kabukta alt enerji düzeylerinin yani alt kabuklarının olduğunun farkına varmış oluyoruz. Bu isimlere alışın, adlandırmalara. S, P, D ve F orbitalleri yani alt kabukları varmış atomun içerisinde. Şimdi burada çalışacağımız ilk bilim adamımız Schrödinger. Schrödinger'e göre bir elektronun yerini dört farklı kuantum sayısı belirler ve biz birinci e, olarak birinci kuantum sayısı olarak baş kuantum sayısını söyleyeceğim. Sonra açısal kuantum sayısından bahsedeceğim. Manyetik kuantum sayısı ve spin kuantum sayısı. Baş kuantum sayısı e, videosu ayrı. Açısal kuantum sayısı e, videosu ayrı. üç ve dördüncü manyetik kuantum sayısı ve spin kuantum sayısı videoları birliktedir arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Ne dedik? Schrödinger'e göre bir elektronun yerini dört farklı kuantum sayısı belirliyor. Bunlardan ilki baş kuantum sayısı. O kadar çok tekrar edeceğim ki zaten bu aklınızda kalacak, hiç merak etmeyin. Baş kuantum sayısı dediğimiz şeyi N ile gösteriyoruz. Aslında biz ona kabuk sayısı, yörünge sayısı, temel enerji düzeyi diyebiliriz. Ama buradaki ismiyle baş kuantum sayısı diyeceğiz ve N ile göstereceğiz.
Baş kuantum sayısı bize neyi anlatıyor? Neyle ilgili bilgi veriyor? Elektronun çekirdekten ne kadar uzak olduğu ile ilgili bilgi veriyor. Eğer ben N değerim, yani baş kuantum sayısı, sayım iki ise ya da N değerim üç ise bu ikinci kabukta, bu, bu da üçüncü kabukta olduğunu söyler bana ve bunlar temel enerji düzeyleridir. Yani temel kabuklardır. O yüzden ben n eşittir iki ve n eşittir üç için değerlendirecek olursam tabii ki ikinci kabukta bulunan bir elektronun üçüncü kabukta bulunan bir elektrondan çekirdeğe daha yakın olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Baş kuantum sayısını anlattım. Diğer videoda açısal momentum kuantum sayısını bulabilirsiniz arkadaşlar.